Merhaba arkadaşlar, bugün çok iyi bir oyun oynuyorum. Bugün Red Ball 4 oynuyorum arkadaşlar. Bu oyun yeni çıkmadı ama ben şimdi size gösteririm. Bir zeka oyunu arkadaşlar. Google Play'de bayağı popülerdi. Bayağı kişi yüklemişti. Yorumlardaydı. O yüzden bu oyunu çekmek istedim. Bu oyun böyle oyun arkadaşlar. Bölüm bölüm geçiyorsunuz. Bu ilk bölüm tabii çok basit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk bölümü böyle geçiyorsunuz. Şu kutuyu böyle sürüklemeniz gerek arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. Bu oyun bayağı bir güzel oyun. Seviye 2'deyim şu an arkadaşlar. Burada da böyle atlıyorsunuz. Bu arada yıldızları toplamak zorundasınız arkadaşlar. Toplamazsanız boss var arkadaşlar. Boss'u yenseniz bile diğer ormanlı bölüme geçemezsiniz arkadaşlar. Bu oyunda ormanlı bölüm falan da var arkadaşlar. Acayip güzel bir oyun bu arada. Eğer severseniz ikinci bölümde gelecek. Hemen burada da su falan var arkadaşlar. Böyle canınız gidebiliyor. Bu da kötü karakter arkadaşlar. Şuradan yıldız alayım. Bunu da taşı da böyle sürüklemeye çalışıyorsunuz. Sürükledikten sonra da buradan taş yukarı kalkacak ve bu böyle geçiyor arkadaşlar. Ve taşın üstünden de zıplıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi de buradan geçiyorsunuz. Hop, canım fena gitti arkadaşlar. Evet, öldürdüm. Sol üstte gördüğünüz gibi canım var. O canımın azalmaması gerek. Azalırsa ölürüm. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Çünkü reklam çıkmıştı da o yüzden geri durdurmak zorunda kaldım. Evet, şimdi de arkadaşlar dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümde böyle bir yer arkadaşlar. Araba falan var. Burada ne yapıyoruz hemen söyleyeyim arkadaşlar. Burada da arabanın üstünden çıkıp atlamaya çalışıyorsunuz. Uzun bir şekilde atladım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öldüm. Öyle de ölebiliyorsunuz. Bir canım kaldı. Bu arada sağ üstte de arkadaşlar o yıldızları toplayınca orada altın sarısı yapmanız gerekiyor. Yoksa tam olmuyor arkadaşlar. Burada da şu taşı iteyim hemen. Bu taşı itmeye çalışıyorsunuz burada da. Önce taşı itmem lazım. İttim arkadaşlar. Şimdi buradan hemen devam ediyoruz. Buradan yukarı kalkıyoruz. Hemen buradan zıplıyoruz ve devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bu sefer de 5. leveldeyiz arkadaşlar. 5. bölümde böyleydi. Ama evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Canımı gördüğünüz gibi fullledim. Şimdi devam ediyorum ve yine düştüm arkadaşlar. Bu sefer burayı geçmeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en sonunda geçmeyi başardım. Burada da böyle su şeyi var arkadaşlar. Hemen şöyle geçeyim. Burada da şu kaya çok kaygan arkadaşlar. Ama geçemedim galiba. Şu yıldızı toplayayım. Evet arkadaşlar. Şu kayayı sürüklemem lazım. Ama dengede durmak acayip zor. Gördüğünüz gibi dengede durmaya çalışıyorum ve geçtim arkadaşlar. Burada da bir araba var arkadaşlar. Bu arabanın üstüne zıplayacağım. Bu araba da bizi karşı köprünün diğer şeyine bırakacak. Aslında güzel bir oyun arkadaşlar bu oyun. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ama hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm yine. Yine reklam çıktı çünkü, evet. Şimdi hemen şöyle geleyim. Evet. Şu yıldızı da alayım arkadaşlar. Evet. Şimdi asansör gibi bir şey var burada da arkadaşlar. Asansör gibi bir şey böyle bizi yukarı bırakıyor. Evet, asansör bildin arkadaşlar ama buraya değince ölmüyorsunuz. O yüzden güzel yapmışlar. Burada da böyle hızlıca geçmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar ve geçtim ben. Şimdi de araba sürüklüyoruz arkadaşlar burada da. Hemen sürükleyeyim araba ve evet. Burada ne yapıyoruz? Burası biraz uğraştırıyor ama ben çözdüğüm için bu oyunu. Hemen yapayım. Buradan hemen böyle koyuyoruz buraya. Arabayı sürüklüyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geçtik. Şimdi de arkadaşlar şurada boğa gibi bir şey var. Bu boğa da fena arkadaşlar. Hop, öldürdüm. Şimdi burada da dengenizi kurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Aa, düştüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Dengenizi kurup zıplıyorsunuz. Bildiğiniz zeka arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyorum. Burada şu şeyi sürüklüyorum. Evet. Burada nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. Burada da bu karton kutuyu koyup böyle zıplıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zıpladım. Burada da şu şeyi öldüreyim. Öldürüp böyle geçiyorum arkadaşlar. Evet. Seviye 8'e geçtim arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireceğim. Bu bölümde de böyle yapıyorum. Evet. Şöyle hemen bunu öldüreyim yine. Burada da köprü gibi bir şey koydum arkadaşlar. Bu bölümde de burada dik durmaya çalışıyorsunuz ve zıplıyorum. Evet. Burada da hemen bayrağı yapayım. Burada da böyle şey yapıyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz hemen anlatayım. Burada çok değişik bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun üstüne atlıyorsunuz. Bu da sizi buraya bırakıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Yani bu oyun acayip güzel arkadaşlar.
Hemen şimdi bunu da göstereyim. Şuradan şunun için sokuyorum. Evet. Yani bu oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Bir de Roblox'ta bir tane daha oyun var arkadaşlar. O oyunu da size göstereceğim. Mantığa bakın arkadaşlar. Böyle dönüyoruz. Ve buradan oraya gelip zıplayacağım. Ve gördüğünüz gibi zıpladım ama bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsiniz.